Balibey Hanı aslında Hanlar bölgesinin en batısında yer alan ve Bursa'da olduğu kadar Türkiye'nin en özgün hanlarından biri. En önemli özelliği 3 hatta 4 kat olduğu. Çünkü 3 kat olduğu biliniyordu ama restorasyon sonrasında 4. katında olduğu anlaşıldı. Bu açıdan Türkiye'nin ender hanlarından biri.
Üç katlı hanlara Türkiye'nin farklı noktalarında rastlamak mümkün. Bali Bey'in dört katlı olması ve bu açıdan öne çıkmasının temel nedeni ise mimari bir tercihten öte fiziki koşullar.
Dağın yamacına oyularak yapılan bir han. Dolayısıyla en üst kata kadar 3 kat olduğu anlaşılıyor. 3 katın üzerinde de temeller olduğu ve o temellerin 4. kata da yapıldığı anlaşılıyor. Kazılar sonunda bu ortaya çıktı. Dolayısıyla bu tamamen zorunluluktan kaynaklanan, yani bir mimarın bir becerisi ya da şeyi değil, fiziki koşullar, bir tophane yamacına dayanan bir han yapma düşüncesi böyle bir sonucu doğurmuştur.
Balibey Han'ı öne çıkaran özelliklerden biri odalarının önemli bir bölümünün doğal kaya oyularak günümüze taşınması ve depo olarak da kullanılma imkanı sağlayan doğal mağaralar.
15. yüzyılın sonlarına doğru Hamza Bey'in oğlu Bali Bey adlı birisi tarafından yapılmış ama bu Bali Bey'in ünlü Malkoçoğlu Bali Bey olduğu söyleniyor. Bununla ilgili kesin kanıtlar yok ama böyle bir söylenti var. Bu kişinin aslında Yenişehir'de yaptığı caminin akarı için yapılmış bir han burası. Özellikle o doğal mağaranın büyüklüğü, hacmi nedeniyle savaş zamanında depo olarak kullanılıyor. Aynı zamanda hastane olarak kullanılan bir yapı. Hanın alt tarafı Balıkpazarı Mahallesi ve Balıkpazarı Rumların yaşadığı mahalle ve hemen yanında da zaten Rumların metropolit binası, kilisesi var. Üstü ise hemen yanı, yani bugün de anılan 40 merdiven var. 40 merdiven de aslında eski bir Rum mahallesi. Dolayısıyla iki Rum mahallesi arasında kalmış bir han. Fakat bu nedenle sanırım ve belki de önünde açılan yol nedeniyle çarşıdan ilk ayrılan han olmuştur. Yani eski Büyük Bursa Çarşısı muhtemelen yol genişletme sırasında belki esas çarşıdan ayrılmış. Bu nedenle de çarşıdan ayrılınca atıl kalmış ve bu nedenle çok erken dönemden itibaren han işlevini kaybetmiş. Birçok kez tamirler görmüş, başka amaçlarla kullanılmış. Fakat bir türlü faaliyete sokulamamış.
50'li yıllarda hemen yanına ortasından su akan 40 merdivenlerin de yapılmasıyla şelale bahçesi olarak anılan han, karagöz oyunları gibi etkinliklerle tekrar ailelerin buluşma noktası olmaya başlar.
Sonrasında ise yine terk edilerek kötü bir görünüme kavuşur. 80'li yıllarda yapılan düzenleme çalışması ve bulunan hazine Bali Bey'i tekrar gündeme getirir.
1983'lerde bütün Tophane yamaçları düzenleme çalışmaları yapıldığı zaman orası da bir düzenleme yapıldı. Hatta orada bir kazı yapıldı. Yani bir yüzeyde bir kazı yapıldı. Ve ilk işte kurtarma kazı sırasında orada bir de hazine bulundu. Yani bir küpün içerisinde bayağı bir gümüş ve altın paralar bulundu. Çünkü han olduğu için herhalde birisi saklamıştı. Öldükten sonra da bir daha o şey hazine, yani o paralar orada kalmıştı. Dolayısıyla böyle bir hikayesi var.
Halk arasında mağaralar arasından geçilerek mahallelere ulaşıldığı efsanesi ise yaklaşık 30 yıl önce bizzat araştırmacı yazar Kaplanoğlu'nun da katıldığı inceleme gezisiyle çürütülür.
Şimdi biz bir ekip kurduk. İtfaiyeden falan bir ekip geldi. Ben de girdim. Mağara bir yere kadar gidiyor. Yaklaşık 15-20 metre ileride baktık ki mağara kapalı. Yani doğal olarak kapalı. Yani başka bir güç tarafından kapalı değil. Yani bu söylentilerin doğru olmadığı, yani orada bir mağara var. Büyük, çok büyük bir mağara var. Ama o mağaranın geçişi de var ama çok dar bir bölüm. Dolayısıyla o söylentiler doğru olmadığı anlaşıldı.
Yaklaşık 20 yıl önce Balibey Han için bir kez daha restorasyon süreci başlatıldı. Ortaya çıkan tabloysa tartışmaların fitilini ateşledi.
Bursa'da en kötü restorasyonlardan biri Balibey'de uygulandığını söyleyebilirim. Yani şu haliyle bir Osmanlı eseri olmaktan çıktı, bambaşka, yepyeni. Yani mimar, bunu yapan mimar kendi kafasına göre yeni bir tasarım, yeni bir düşünceyle yeni bir han yaptı ve yani ortaya çıkan şey de hiç hoş değil. Zaten yapılırken de birçok orijinal yapı unsurları yıkıldı. Allah'tan doğal kayanın üzerine oyulduğu için büyük bölümü onları yok edemedikleri için, yani belki doğal kaya olmasaydı onları yıkıp tekrar, çünkü yeni restorasyon anlayışına göre yıkıp yeniden yapma gibi bir anlayış oluyor. O da tarihi eser restorasyonu değil, tamamen yıkmaktan başka bir şey değil. Bu açıdan bu haliyle restorasyon kötü.
Restorasyon bitti ancak han için öngörülen işlev kısa sürdü. Tarihi hanı ziyarete gidenleri günümüzde bir köfteci dükkanı karşılıyor.
Yok olmakta olan geleneksel halk sanatlarının yeniden canlandırılması için oradaki dükkanlar bu tür esnaflara verildi. Fakat bugün geldiğimiz nokta tamamen hem de görsel olarak da, görüntü olarak da her şey açısından işlevsel olarak da tarihi mekanlara uygun olmayan bir biçimde uygulanıyor. Orada bir köftecinin açılması ve o köfte kokularının etrafa yayılması, o levhalar, tabelalar ve tabela çirkinliği oldukça kötü bir görüntü.
Bundan sonra ne yapılır? Elbette tabii önce işlevini yeniden değiştirip, yeniden özellikle en azından sonradan yapılmış olan ve o Osmanlı han mimarisinde olmayan unsurları ortadan kaldırıp aslında yeni bir bakış açısıyla yeni uzman unsurlar tarafından restorasyon yapılması bekleniyor.